Aslan Kız Lila ve Umutsuz Dağ. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın kıyısında uzak ve yüksek bir dağ vardı. Bu dağın zirvesine çok az hayvan ulaşabilmişti. Gizemli bir efsane vardı burada. Dağın zirvesinde bir yıldızın parıltısıyla bütünleşen büyülü bir taş saklıydı. Bütün hayvanlar bu taşın bir dilek tutmaya gücü yettiğini fısıldar dururlardı. Bir gün cesur ve genç aslan kız Lila bu efsaneye kendini kaptırdı. Lila, herkesin dilekleri gerçek olsun istiyorum diyerek yola koyuldu. Fakat yol boyunca Lila birçok zorlukla karşılaştı ve bazen umudunu yitiriyordu. Kayalıklar sarp, orman kalın ve nehrin akışı çoğu zaman korkutucuydu. Lila, ben küçüğüm belki de başaramam diye düşünmeye başladı. Her ve bu onu üzdü. Ancak dağın eteklerinde yaşayan bilge baykuş ona cesaret verdi. Vazgeçme Lila. Baykuş ona her hayal kırıklığının bir ders olduğunu anlattı. Bu dersler sayesinde Lila daha da güçlü ve daha kararlı hale geldi. Ormanın içinde sevimli bir sincap ve meraklı bir tavşanlı. Onlar da Lila'nın bu imkansız görevinde ona katılmaya karar verdiler. Birlikte geceyi gökyüzünde parlayan yıldızlara doğru tır tırmandılar. Lila yıldızlara baktı ve belki de bunu başarabiliriz diye fısıldadı. Sonunda uzun ve meşakkatli bir yolculuktan sonra zirveye ulaştılar. Ve orada o efsanede olduğu gibi parlayan büyülü taşı buldular. Lila taşa doğru büyük gözünü kapattı ve e, kapattı ve en içten dileğini tuttu. Aniden etrafları parlayan sıcak bir ışıkla aydınlandı. Lila gözlerini açtığında etrafında hayvan dostlarıyla birlikte sevinç içindeydi. Her biri Lila'nın yolu boyunca öğrendikleriyle ileriyle gururlanıyorlardı. Zorluklara rağmen mücadele etmek onları güçlendirmiş ve bir araya getirmişti. Lila, hayal kırıklığının da önemli bir deneyim olduğunu anladı sonunda. Dağın tepesinden aşağı inerken Lila artık daha güçlü ve umut doluydu.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.